İşte arkadaşlar part iki burada. İşte hoşlanıyorum demiş Mert. Merve de böyle utanmış, yanakları kıpkırmızı olmuş. O da demiş ki aa ben de hoşlanıyorum aslında senden demiş. Demiş ki sonra Mert, seninle sonra yine e, yarın yine buraya gelelim mi demiş Mert. E, Merve de tamam yemiş yani. Pardon yemiş dedim. İşte bunlar yarın olmuş. Okuldan sonra onlar yine hazırlanmış falan. E, akşam yine yemeğine gitmişler oraya. Yemek yemeye. Ve demiş ki Mert arkadaşlar, e, biliyorsun ben senden hoşlanıyorum demiş. Sen de benden hoşlanıyorsun demiş. E, Merve de evet dedi. İşte son Mert arkadaşlar cebinden bir yüzük, arkasından bir çiçek çıkardı. Merve şok oldu arkadaşlar. Böyle <laughs> deyip durdum. Sevinçten ağlayacaktı neredeyse. Tam zamanı mı abi ya? Ses geldiği için çok özür dilerim. İşte arkadaşlar sonra ne yapıyorlarsa Allah belanızı versin. Neyse arkadaşlar işte e, demiş ki Mert, Merve benimle evlenir misin demiş. Tabii ki de Merve çok onu da ondan da hoşlandığı için, Mert de ondan hoşlandığı için birbirlerini seveceğini düşünüp evet demiş. İşte arkadaşlar bunlar nikah falan kıymış arkadaşlar. Ama ne zaman? Bir yıl sonra kıymışlar. Şaka yapıyorum, bir yıl sonra değil. Arkadaşlar bir ay sonra onlar kıymışlar. Ee, şeyde Merve de on altı yaşına girmiş. Yani çünkü on altı yaşına girmesi gerekiyormuş. Mert, Mert de arkadaşlar on yedi yaşındaymış, on sekize girmiş. Yani aralarında iki yaş farkı var. İşte arkadaşlar bunlar e, sevmişler, sevgili olmuşlar. Bir ev almışlar. Mert'in bayağı bir zenginmiş. İşte. Aslında oralara hiç girmem ama sizin için geliyorum. Yani siz de bir takip etmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar işte bunlar bir ara sabah olmuş arkadaşlar o önünde. Mert okula, Mert ve Merve artık okula gitmiyormuş bana söylediği kadarıyla. Ve işte Mert bir ara işe gitmiş. Sonra adı nedir şu kalem gibi şunun gibi bir şey var ya hani hamile olup olmadığını anlarsın. İşte onu, onu almış, bakmış hamile. on altı yaşındaki Merve ve E, hamile hem de on sekiz yaşındaki Mert'ten. Daha onlar arkadaşlar bu arada e, ortaokullar, benim kuzenim on dört yaşında ve ortaokullardı. yedi, yedinci sınıftı ve daha lise ne üniversite geçmeden hamile olmuş kız. Bu arada onlar çok yanlış yaş yapmışlar yani, değil mi? İşte arkadaşlar konuyu <laughs> yani bozmayayım. İşte arkadaşlar e, bunu Mert söylemiş. Mert çok mutlu olmuş arkadaşlar. İşte sonra bir ara arkadaşlar e, Mert'in işi çıkmış arkadaşlar. Gitmiş ve e, Merve ve Merve tamam işte falan demiş. Devamı part